E, stüdyomuzu da programımızın ikinci bölümünde çok kıymetli konukları ağırlamaya gayret ediyoruz. Özellikle e, üreten, proje oluşturan ve e, hem çevresine hem de insanlara e, olumlu yönde katkı sunan isimleri e, sizlere aktarmaya, tanıtmaya çalışıyoruz. Onlardan bir tanesi var şimdi. Sayın Umut Dilsiz bizlerle birlikte SÜGEP Akademi'nin başkanı. Doğru mu söyledim?
Evet Ertuğrul Bey, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Şerefler verdiniz efendim stüdyomuza.
Sağ olun. Estağfurullah.
Ee, önce şunu sormak isterim ben. SÜGEP Akademi nedir? Ee, ve hedef kitlesi nedir? Kimlerdir? Bundan bahseder misiniz bize? Neler yapıyorsunuz?
Evet. Çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Rica ederim.
SÜGEP Akademi sürdürülebilir kalkınma konusunda gençleri e, yerel sorunlara küresel hedefler bakış açısıyla çözümler oluşturmaları için ve onları harekete geçirmek için e, bir takım eğitim faaliyetleri yürüten bir e, kuruluş. E, burada akademisyenler ve saha çalışanı uzmanlarla birlikte gençlere e, dünyanın şu anda belki de bir numaralı gündem maddesi diyebileceğimiz sürdürülebilirlik konusunda hem bilgiler aktarıyoruz hem de çözüm yolları konu, e, hususunda mentörlük yaparak projeler gerçekleştirmelerini sağlıyoruz ve onları harekete geçiriyoruz aslında. SÜGEP Akademi'nin kuruluş amacı bu.
Sürdürülebilirlik teması nasıl ortaya çıktı? Bir de sürdürülebilirlik ve e, gençler arasındaki ilişkiyi nasıl kurdunuz?
Evet.
Ben onu da çok merak ediyorum.
Evet, çok yerinde bir soru Ertuğrul Bey, sağ olun. Ee, aslında bunun tarihsel arka planına baktığımız zaman e, bin dokuz yüz yetmişlere kadar giden bir tartışma süreci var. Özellikle Roma Kulübü tarafından bin dokuz yüz yetmişli yılların başında büyümenin sınırları diye ortaya konmuş bir rapor var. Bu raporda dünyanın mevcut kaynaklarının ekosistem servisleri dediğimiz insanoğlunun faydalandığı işte toprak, hava, su gibi ekosistem servislerinin bir süre sonra bu nüfus artışıyla devam edersek yetersiz kalacağını, dolayısıyla bu da sürdürülebilir bir yaşam tarzının önünde büyük bir engel olacağına dair bir rapordu. Ve ciddiye alındı. Özellikle Birleşmiş Milletler tarafından bu konuda ciddi çalışmalar, başka raporlar, bilimsel raporlar da ortaya kondu ki Brundtland raporu burada önemli bir eşik oluşturuyor. O rapor zaten dünyayı harekete geçirdi, yani Birleşmiş Milletler üzerinden. Ve dendi ki bugüne kadar bildiklerimizi yeniden ele alarak bambaşka bir paradigmayla devam etmezsek dünyadaki yaşamın sürdürülebilirliği konusunda ciddi tehditler karşımıza çıkacak.
Ve çoklu krizler yaşamaya başlayacağız. Bu bir uyarıydı. Ve iki binli yılların başında Birleşmiş Milletler tarafından Rio'da bir konferans düzenlenmişti. Orada bu uyarı gündeme geldi. Ve ardından tabii uzmanların, yine uluslararası örgütlerin çalışmalarıyla iki bin on beş yılında on yedi temel hedef, yüz altmış dokuz alt hedef olmak üzere sürdürülebilir kalkınma hedefleri ya da sürdürülebilir kalkınma amaçları adıyla anılan bir yeni metodoloji ortaya kondu. Bu metodolojiyi incelediğiniz zaman tabii bunun üzerine yazılmış binlerce sayfa doküman var okuyabileceğiniz ama ben iki kelimeyle özetlemek gerekirse aslında şunu söylüyorum. Asla zarar verme ve kimseyi geride bırakma. Bütün sürdürülebilirlik paradigmasının odağında bu iki hedef var. Ve aslında bir felsefe yansıtıyor. Çünkü insanoğlu bugüne kadar hep zarar verdi ve hep bir şeyleri geride bırakmaya çalıştı. Müthiş bir hırsla, egosantrik bir yaklaşımla. Oysa ki sürdürülebilirlik paradigması bize yeni şeyler söylüyor. Ve diyor ki bunu bir kültür olarak görün. Bu multidisipliner bir çalışma alanıdır. Ve asla rekabet etmeyin. Bunun yerine işbirliği yapın. Çünkü insanoğlunun dünyayı bugün yaşanmaz bir yer haline getirmesindeki temel sebep rekabettir. Rekabetten müthiş bir haz alıyoruz. Oysa ki insanoğlu dayanışmayla, işbirliğiyle çalışsa o rekabetten aldığı hazın çok daha fazlasını alabilir. Ben öyle yapıyorum. Rekabet gerçekten yıkıcı bir şey. Çevreyi yok ediyor. İnsani ilişkileri yok ediyor. Aslında insanlığı yok ediyor. Zaten antroposen dediğimiz bir çağ yaşıyoruz, insan çağı. Ve sürdürülebilirlik diyor ki böyle gidersek tarihte, geçmişte altı kez, beş kez yaşanmış olan kitlesel bir yok oluş süreçleri var. Belki de altıncı bir kitlesel yok oluşa doğru gidiyoruz. O zaman aklımızı başımıza alalım.
Onun eşiğinden döndük zaten. Yani neredeyse Covid salgını.
Evet. Arka arkaya birçok kriz yaşıyoruz.
Evet.
Şimdi burada tabii Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri bir açıklama yaptı. Glasgow'daki zirvede, COP yirmi altı zirvesinde. Dedi ki gençlerin dinamizmini, pozitif yaklaşımlarını ve onların inovasyon becerilerini işin içine katmadan bu küresel hedeflere ulaşmamız mümkün değildir. Onun için tüm dünyaya çağrıda bulunuyorum. Gençleri işin içine katın.
İşte bu çağrı üzerine aslında SÜGEP Akademi fikri doğdu. Yani gençlerin pozitif yaklaşımları, çünkü gerçekten sorun çözmek istiyorsanız önce pozitif olmalısınız. Negatif yaklaşan biriyle sorun, sorun çözemezsiniz. Dolayısıyla gençlere burada ihtiyaç var. Yenilik, inovasyon yapmanız lazım. Gençlerde o kadar çok fikir var ki birazdan belki örneklerini vereceğim. Tam da bu konuyla ilgili çözüm getirebilecek öneriler, fikirler geliştirebiliyorlar. Ve bir de tabii ki teknolojideki becerileri. Bu üçü bir araya geldiği zaman inanılmaz sonuçlar ortaya çıkıyor ki biz bununla ilgili tecrübeleri e, olumlu şekilde yaşıyoruz. O yüzden gençlerle çalışmaya çok e, çalıştığım için çok mutluyum. E, Çünkü yaşları biraz daha ilerlemiş insanlarla konuştuğumuz zaman onlar size hemen neden olmaz bu konu onu anlatmaya başlıyor.
Evet.
Ama gençler nasıl yapabiliriz ona bakıyorlar. Çözümü de burada buluyoruz. Dolayısıyla gençlerin mutlaka sürdürülebilirlik hedefleriyle ilgili harekete katmak lazım. İnanılmaz çözüm önerileri var. Belki örneklerini vereceğim.
E o zaman hazır konusunu açmışken buradan devam edelim. E, neler yapıyorsunuz? Nasıl projeler ortaya çıkıyor? Ve e, mesela bir beyin fırtınasıyla mı yürüyor işler, yoksa motomot ders çalışır gibi böyle tahtaya yazarak mı devam ediyorsunuz?
Evet. Şimdi aslında sorunun içinde bir soru daha var. Ona da cevap vermiş olayım. Ee, bu küresel hedeflerden, on yedi hedeften bir tanesi de nitelikli eğitim hedefidir. Yani nitelikli eğitime herkesin ulaşabilmesini sağlamaya yönelik çalışmalar yapılmasını istiyor Birleşmiş Milletler. Dolayısıyla şimdi tabii sistem tartışmasına girmeyeceğim ama ülkemizdeki eğitim sistemine baktığımız zaman tabii birçok yönden kusurlu. Yani evrensel çapta kabul edilmiş metodolojiler kullanmıyoruz.
Maalesef.
Ee, ve geleneksel eğitim yaklaşımına baktığımız zaman işte sizin demin de söylediğiniz gibi tahta başında hocanın bildiklerini öğrencilere dikte ettirdiği, zaman zaman not aldırdığı ve e, sınavda da o notları soru olarak sorduğu bir sistem var. E, ve aslında tamamen ezbere bir eğitim yaklaşımı var. Merkezi sınav sistemleri de bunu besliyor çünkü öğrencilere beş seçenekli sorular veriyorsunuz. Diyorsunuz ki bu beş seçenekten bir tanesi doğru. Doğruyu bul. Bu öğrencinin yaratıcılığını, zeka, kritik düşünme kapasitesini, zekasını, her şeyi törpüleyen bir yaklaşım. Halbuki bir, bir gencin altıncı bir seçeneği cevap olarak bulma ihtimali her zaman vardır.
Ama biz onu engelliyoruz. Diyoruz ki bu beş seçeneğin dışında bir şey düşünme. Ama belki evet.
Beşinde dördü yanlış. Evet.
Ama bir genç şunu söyleyebilir. Yani bu beş seçeneğin dışında ben altıncı bir seçenek buldum. Fakat bu fikrini ortaya koyabileceği hiçbir mecra yok. Aksine engelleniyor. İşte SÜGEP Akademi bu metodolojiyi ortadan kaldırmış bir eğitim kurumu. Esas yapmaya çalıştığımız bu aslında. Gençlere diyoruz ki yaratıcılığınızı kullanın, sorun çözün, soru çözmeyin bakın. Sorun çözün. Çünkü biz o nosyonu vermiyoruz. Yani yirmi yıl eğitim alıp üniversiteden mezun olan bir genç sorun çözme kapasitesiyle gelmiyor profesyonel hayata. Öyle bir nosyonu yok. Ama o gencin sorunu değil, suçu değil. O eğitim sistemi onu o hale getirmiş. Sorun çözme kapasitesini geliştirmemiş. Dolayısıyla ne yapacağını bilemiyor. Oysa ki onlara farklı bir metodolojiyle yaklaşırsanız, mesela grup çalışmaları burada çok önemli bir dinamik sağlıyor. Yani ortak aklı harekete geçirmek. Ve farklı disiplinlerden gelmiş gençler o farklı disiplinlerden oluşan bilgilerini bir araya getiriyorlar. Ve biz onlara diyoruz ki bilgi o kadar önemli değil. Çünkü şu anda birkaç tuşa basarak her türlü bilgiye ulaşabiliyoruz. Önemli olan o bilgiyi kullanabilme becerisidir. yirmi birinci yüzyılın yetkinliklerinden bir tanesi artık bu. Yani bir insanın çok bilgili olmasının bir önemi yoktur. O bilgisini kullanıp bir ürüne çevirebiliyor mu, bir hizmete çevirebiliyor mu, bir artı değer yaratabiliyor mu, bir katma değer yaratabiliyor mu? İşte aradığımız özellik artık bu. Ve gençlere doğru yönlendirme yaparsanız bu şekilde sonuçlar yaratabiliyorlar. O nedenle e, SÜGEP Akademi aslında e, birazcık da böyle meydan okuma yeri gibi bir platform. E, farklı bir eğitim yaklaşımı olabileceğini de görmüş oluyor gençler. E, demin rekabetten bahsetmiştim mesela. E, biz proje bazlı bir eğitim süreci e, veriyoruz. Bu süreç içerisinde bir kuluçka süreci de var. Proje fikirlerini birlikte geliştiriyorlar. Ama hiçbir ekip o rekabet duygusuyla kendi projesine ait fikirleri saklamıyor. Tam tersine diğer gruplarla her aşamada paylaşıyor. SWOT analizlerini yapıyorlar birlikte. Karşılıklı birbirlerine geri bildirimlerde bulunuyorlar. Ve proje en e, olgun düzeyine hep beraber getiriliyor. Ondan sonra yollarına devam ediyorlar. Bakın bu alışılagelmiş bir iş yapış şekli değildir.
Evet.
Şirketler de böyle çalışmaz mesela. İşte benim know-how'um var, biri öğrenir, kaybetmeyeyim, elimde dursun, bana ait, işte hırs.
Hani o egosantrizm dedim ya, insanı hakikaten iş yapamaz hale getiren bir şeydir. Bu algıyı da kırıyoruz ve birlikte bir şeyler üretmenin tadını ilk defa deneyimliyorlar. O grup çalışmaları sırasında. Projeyi birlikte yürütüyorlar. Ve saha çalışmaları yapıyorlar ki genelde bizim eğitim sistemimizin en büyük eksikliklerinden biridir bu. Her şey dört duvarın arasında sınıfta olur biter. Halbuki dünya sorunları dışarıdadır. Gençlerin dışarı çıkması lazım. Saha çalışması nedir, bunu bir yapması lazım. Buradaki deneyimlerini rapora dökmesi lazım. Bir rapor nasıl yazılır? Bir dipnot nasıl yazılır? Anlatabiliyor muyum? Kaynakça nasıl oluşturulur? Bu rapor bir e, uluslararası konferansta sunulabilecek bir bildiriye nasıl dönüştürülür? Bunların deneyimini de yaşaması lazım ki gerçekten bizim bugüne kadar yaptığımız projelerin birçoğu uluslararası ödül aldı. Yurt dışında konferanslara davet edildi gençler. O proje raporlarını bildiriye dönüştürüp gidip uluslararası konferanslarda anlattılar. Şimdi benim anladığım eğitim böyle bir şey. Yani hem <clears throat> bilgiyi alacak, o bilgiyi kullanabilme becerisiyle bir projeye dönüştürecek, bir çözüme dönüştürecek, o çözümü sunacak, gidip bunu dışarıda görünür hale getirecek. Yani bakın, Türk gençlerinin kapasitesine inanılmaz bir şekilde güveniyorum. Müthiş bir potansiyelleri var. Ama fırsatları yok. Onlara bu fırsatları verebilirsek, bakın Türkiye'de şu anda genç diplomalı işsizlik sorunu diye bir sorun var biliyorsunuz.
Evet.
Neredeyse oran yüzde kırklara yaklaşmış durumda.
Çok yakından görebiliyorum. Genç arkadaşlarla çalışıyoruz çoğunlukla çünkü.
Evet, yani diploma neredeyse artık işe yaramıyor çünkü herkes de var.
Evet.
Onun üzerine ek bir uzmanlık, ek bir beceri kazandırmanız gerekiyor gençlere. İşte sürdürülebilirlik de o kadar geniş bir kariyer alanı ki. Yine Birleşmiş Milletler raporunda şöyle bir ifade var. iki bin otuz yılında dünyada bir milyar genç bugün yapılmayan işleri yapıyor olacak. İşte burada kastedilen şeyler bu sürdürülebilirlikle ilgili alanlarda yeni açılacak kariyer alanlarıdır ve gençlere burada doğru yönlendirme yapabilirsek, işsizlik sorunu, yok işte Türkiye'den umudu kestim gideyim yurt dışında çalışayım, yani yurt dışında olayım da gideyim yeter ki orada bir kasiyer olayım, temizlikçi olayım, hiç önemli değil yeter ki gideyim diyen gençler var. Bu tabii çok üzücü bir şey. Bu gençlere doğru yönlendirme yaparsanız onlar iş aramak zorunda kalmayacaklar. Çünkü o kadar çok yapılacak iş var ki. Yani şu sürdürülebilirlikle ilgili doğru yaklaşımları oluşturup gençlere ulaşabilirsek gençlerin işsizlik diye bir sorunu kalmayabilir. Hem de bunu bir iki yılda yapmak mümkün yani.